Merhaba, ben Duygu Çevik. Bir vlog gününde daha beraberiz. Hatay'ın Payas ilçesindeyim şu anda. Birkaç tane tarihi yapı var, onları gezeceğim. İlk olarak Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi'nin önündeyim. Yapıları gezmeye başlamadan önce külliyenin tarihinden, hemen nasıl yapıldığından biraz bahsedelim. Yapı ikinci Selim döneminde yapılıyor ama ikinci Selim tarafından yaptırılmıyor. Külliyenin adından da anlaşılacağı üzere bin beş yüz yetmiş dört yılında Sokullu Mehmet Paşa tarafından yaptırılıyor. Dönemin sadrazamı. Peki külliye kime yaptırılıyor? Dönemin baş mimarı Mimar Sinan'a. Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi Mimar Sinan'ın ustalık eserlerinden bir tanesi. Nereden anlıyoruz bunu? Biliyorsunuz ki Mimar Sinan Edirne Selimiye Camii ve Külliyesi için benim ustalık eserimdir demişti. Edirne Selimiye Camii ve Külliyesi de bin beş yüz altmış sekiz yılında yapımına başlanıyor ve yedi yıl kadar sürüyor yapım. bin beş yüz yetmiş beş yılında da külliyenin yapımı sona eriyor. Yani bu iki yapı, Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi ve Edirne Selimiye Camii aynı dönemlerde inşa ediliyor. Dolayısıyla Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi de yine Mimar Sinan'ın ustalık eserlerinden bir tanesi diyeceğiz. Şimdi külliyenin içerisinde yine külliye dediğimiz için çok sayıda yapı var. Hamam yapısı var, kale yapısı var, cami yapısı var, arasta yapısı var. Külliye belediye tarafından restorasyona uğramış ve şu anda da ziyarete açık durumda. Özellikle içerideki arasta bölümünde belediyeye ait işletmeler var. İçeriye arasta bölümüne girdiğiniz zaman, yani o çarşı alanında çok sayıda dükkan göreceksiniz. İçeride yöresel köy ürünleri satan dükkanlardan takı satan dükkanlara kadar çok çeşitli dükkanlar var. Külliyenin son olarak en önemli özelliğinden bahsedelim. İkinci Selim döneminde inşa edilmişti demiştik. Dönem itibariyle de Anadolu'da inşa edilen en büyük külliye olma özelliğini taşıyor. Hadi şimdi Arasta'nın içine girelim ve külliyeyi gezmeye başlayalım. Burası küçük bir ilçe ancak e, gördüğüm kadarıyla külliyenin çok sayıda ziyaretçisi var. Hatta az önce bir gelin bir damat fotoğraf çekimine geldi buraya. Dükkanların olduğu alanla gezmeye başlıyorum. Hatta şöyle de e, güzel bir haber aldım. Hemen e, girişte yazıyor. Çanakkale Savaşları Gezici Müze sergisi varmış. Gelmişken sergiyi de görmüş olacağız. Çok mutlu oldum. Külliyenin içerisinde ilerliyorum. Çarşı bölümünü bitirdim. Nasıldı ama? Ev yapımı, turşular, zeytinler filan. En çok onlar ilgimi çekiyor zaten benim. <laughs> Burası çok güzel bir alan. Açıkçası pek bir bilgim yok bu meydanda neler yapılıyor ama bir şekilde değerlendirilse çok güzel olur. Müthiş bir atmosferi var. Gerçekten şahane. Şimdi güzel güzel kapılardan geçip bir yerlere gidiyorum. Her yer daha güzel bir yere çıkıyor ve arkada muhteşem bir bahçe görünüyor. Bakalım burası hangi yapıya çıkacak? Bir yere gittiğim zaman orayı karış karış gezmeyi çok seviyorum biliyorsunuz. Bahçenin ardından yine bahçeye açılan başka bir alan burası. Peyzajı çok güzel yapılmış ve çok güzel bir şekilde yeşilliklendirilmiş. Şimdi bu yeşil alan külliyenin dışarıya açılan kapılarından birine çıktı. O yüzden ben hemen içeriye doğru hızlı bir giriş yapıyorum yeniden. Sanırım buranın arkası sergi alanına çıkıyor. Hemen gidelim vakit kaybetmeden bir de sergiyi görelim akşam düşmeden. Akşam yirmi ikiye kadar açık burası ama yine de vakitli bir şekilde görmekte fayda var. Bir saniye, burası sergi alanı değilmiş. <laughs> Atıl bir alan buldum burada. Depo gibi eski masalar vesaire var. Ziyarete açık.
Ee, hani kapısı vesaire açık girilebiliyor ama kullanılmıyor. Umarım burası da bir şekilde değerlendirilir. Çünkü çok güzel bir oda. Özellikle şu tavanlardaki boşlukları ve oradan sarkan lambaları vesaire çok beğendim. Yukarıda binanın tepesinde ötüşen kuşları vesaire de duyabiliyorsunuz. Sergiden de çıktım. Ufak ama etkili, kapsamlı bir sergi. Geçici zaten. Ee, eğer buralara yolunuz düşerse de Çanakkale Savaşları ile ilgili sergiyi görmek için gelebilirsiniz. İçeride çarıklardan, yemek kaplarına, işte tabancalardan vesaire savaşa dair, Çanakkale deniz ve e, kara savaşlarına dair çeşitli parçalar var. Birkaç hafta önce ben de yine Çanakkale deniz ve kara savaşlarına dair bir kitap okuduğum için burada baktıklarımla da birazcık pekişmiş oldu. Sergi bu şekildeydi. E, şimdi arkada e, cami alanı var, birkaç yapı daha var, hamam alanı var. Şimdi gidip onları göreceğim. Hadi devam edelim. Girmemem gereken ne kadar alan varsa <laughs> her yere girerim ben. Sakıncalı kültür elçisi. <laughs> Az önce ezan okundu. E, cami bu arada aynı zamanda ibadete açık. E, dolayısıyla caminin içini şöyle e, keşfedemeyeceğim galiba. Çok ayrıntılı bir şekilde göremeyeceğim ama yine de kaba bir şekilde size göstermeye çalışacağım. Müthiş kapılar, devasa ve müthiş kapılar. İçeride hoca namaz kıldırıyor. O yüzden girip saygısızlık etmek istemedim. Avluda bir şey yok. İçeride kılınıyor namaz ama yine de gürültü olur vesaire, bir sıkıntı olmasın diyerekten içeride tarihi bir çınar ağacı varmış avluda. E, buradaki abilerden biri söyledi sağ olsun. Onu da çok merak ediyorum. Namaz biter bitmez gireceğim içeriye. Ay sizi korkutmak istememiştim. <laughs> Külliye alanının etrafında yerleşim var bu arada. Ee, surların etrafı hep ev dolu. Az önceki tavuklar da bir teyzeye ait. Orada kendisine böyle ufak bir bahçe yapmış. İçerisine yeşillikler filan ekmiş. Tavuk besliyor. Birazcık tavukları, horozları korkutmuş oldum ama artık Allah affetsin. Bu arada namaz bitti. Ben içeriye giriyorum.
Çok güzel bir yapı gerçekten. Çok da güzel korunmuş. E, tertemiz de bir avlusu var. Yapı ile ilgili Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinden de bölümler gösterdim size. Duvara asılmış. Bu arada ne gördüğüme inanamayacaksınız. Kırsal insanı her yerde kırsal. Caminin avlusuna marul ekmişler ve muhteşem görünüyor. <laughs> Çok iyi değil mi ya? Tam böyle çalış senin de olur tarzında ufacık böyle bir marul bahçesi. Şu meşhur çınar ağacını bir görelim artık. Bu arada sol tarafta gördüğümüz kale yapısı restorasyondan dolayı kapalıymış şu anda. İçeriye e, giriş yok, ziyarete açık değil. E, restorasyondan sonra umarım e, en iyi haliyle de ziyarete açılır. E, surlarını görebiliyoruz, dışarıdan ihtişamını görebiliyoruz, o kadar. E, buradan hamam yapısına ilerleyeceğim. Demiştim, hamam yapısı şu anda kafeye dönüştürülmüş şekilde ve işletiliyor. E, gidelim ve oranın da içini bir görelim. Hamam yapısını dışarıdan ve içeriden gördük. Orası tamamen restore edilmiş durumda. Zaten söylemiştik, kafe olarak e, kullanılıyor. Öyle hamamlıkla bir alakası kalmamış. Hem dışarıda hem içeride birer mekan var. Yazın ve kışın kullanılmak üzere. İçerideki mekan kışın kullanılıyor ve böyle şark köşesi tadında hazırlanmış.
Evet, Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi bu şekildeydi. Açıkçası beklediğimden çok daha fazlasını buldum. Üzerine sergide bonus oldu. Gezdiğim mekanlardan çok keyif aldım. Buralara yolunuz düşerse bin beş yüz yetmiş dört yılına tarihlenen Mimar Sinan'ın bu ustalık eseri şahane külliyeyi görebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Videolardan haberdar olmak için kanaldan çıkmadan abone olabilirsiniz ve bildirimlerinizi açabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.